E, mahalle kadınlarına da olur biliyorsunuz. Böyle bir laf gönderir, bir şeyler yapar, imalar yapar. O da laf taşıyor öyle, kendince ima ediyor, laf çarpmış oluyor. E, işte siz de şöyle böyle yapıyorsunuz gibisinden.
Ama ben de mesela yaşlı kadınlar da, ben mesela yaşlı kadın değil mi? Olgun bir insan. İnsanın derin saygı duyacağı, sevgi duyacağı, elini öpeceği, hürmet edeceği bir insan olması lazım. Bakıyorum böyle küt saçlı, yeşilimtırak bir şey, görüntü. E, müthiş saldırgan. Yani hiçbir sevilecek bir şey yok dünyada. Yani hiçbir seveceğim bir şey yok. Hiç mi ağzından güzel bir söz çıkmaz? Ne söylese aksi. Mesela bir mağazaya bakıyor, çirkin bir laf söylüyor. Birisine bakıyor, bir laf söylüyor. Bir, mesela bir siyasi parti lideri çıkıyor, hemen bir ters bir laf.
Evet. Doğru.
Torununu görüyor, ona ters laf. Ya ağzından bir hayır, güzel bir laf çıksın. Yani bir her, her şeyde bir hayır vardır da. Yani e, seveceğim ve sevgi dolu ol. Bu çok büyük bir eksiklik yani toplumda bu ve dolayısıyla toplumu da kanserleştiriyor. İnsanların fiziğini de kanserleştiriyor. Mesela kadınların güzelliği gidiyor.
Mesela e, cahil e, bir kadına, e, yani enaniyetli, gururlu, böyle şeytana uyan bir kadına iltifat son derece tehlikeli olur. Dengeden e, çıkar o zaman. Yani kontrolden çıkar. Yani müthiş bir gurur ve kibire kapılabilir. Aynı şekilde kadın da erkeğe, dengesiz bir erkeğe, gururlu ve enaniyetli bir erkeğe iltifat ederse o da dengesini kaybeder ve kontrolden çıkar. Ve zalimleşir, yani tersleşir ve aksileşir.